Keten. otuz dört bin yıl önce insanlığın kullanmaya başladığı dünyanın en eski lif bitkisi. Anadolu'da binlerce yıldan beri yetiştirilip dokunan ketenin ana vatanı Akdeniz'den Hindistan'a kadar olan geniş bir bölge. Özellikle Akdeniz bölgesi liflik keten için son derece uygun şartlara sahip. Keten, İngiltere ve İrlanda gibi kuzey ülkelerine Fenikeli tacirler tarafından Akdeniz'den taşınmış. Baştan ayağa hiçbir atık oluşturmaksızın kullanılabilen mucize bitki ketenin tohumu, en yüksek omega üç değerine sahip bitkisel kaynak. İnsan sağlığı için önemli besin değerlerinin yanı sıra tüm bileşenleriyle birçok sanayi kolunda ham madde olarak kullanılıyor keten. Lifiyle tekstil alanında büyük önem taşıyan bir ham madde olmasının yanı sıra yağıyla gıda ve endüstriyel boya, küspesiyle yem ve hayvancılık, odunsu kısımlarıyla kağıt ve inşaat sanayine ham madde kaynağı sağlıyor. Son dönemde otomotiv başta olmak üzere birçok sektörün hafif, dayanıklı ve çevre dostu kompozit malzemelerin üretiminde de kullanılan çok değerli bir bitki keten. Keten bitkisi besin elementleri yönünden toprağı yormayan bir yapıya sahip. Hatta keten ekilen yıl yarı nadas olarak bile değerlendirilebiliyor. Ketenin tarımı esnasında genellikle ek sulamaya ihtiyaç duyulmuyor, yabancı ot mücadelesi herbisit kullanmadan da yapılabiliyor.
Tüm bu açılardan bakıldığında keten, iklim değişikliğine en kolay uyum sağlayabilecek ve bu nedenle de dünyanın geleceğine olumlu katkıları olabilecek mucize bir bitki. Öyle ki pamuk lifi yerine keten lifi kullanılarak su tüketimini yüzde seksen sekiz, enerji tüketimini ise yüzde seksen iki oranında azaltmak mümkün. Bu kadar öne çıkan özelliği olan ketenin günümüzdeki üretimi ve kullanımı ne durumda? Avrupa keten tarımında ilk sırada bulunan bölge. Özellikle Fransa, Belçika, Beyaz Rusya, İngiltere ve Hollanda Avrupa'da en çok keten tarımı yapan ülkeler. Kanada ve Amerika'da da keten tarımının önemi günden güne artıyor. Ketenin ana vatanlarından biri olarak kabul edilen Türkiye'de ise keten tarımı neredeyse yok olmuş. Öyle ki bin dokuz yüz altmış bir yılında keten bitkisinden altı bin yedi yüz elli ton lif elde edilirken iki bin on yedi yılında bu oran sadece üç tona inmiş. Türkiye keten tarımına en uygun olan ve genetik çeşitlilik yönünden çok sayıda keten popülasyonuna da ev sahipliği yapan bir ülkeyken bugün neden bu durumda? Yüksek iş gücü ihtiyacı, makinalaşma sıkıntısı, sentetik lif ve elyafın daha ucuz olması, pamuk bitkisiyle rekabet edememesi gibi nedenlerin yanı sıra ülkemizde liflik tescilli keten çeşidinin yok denecek kadar az olmasının da keten tarımını bitme noktasına getirdiği varsayılıyor. İşte bu noktada Döngü Kooperatifi kadınları bu konularda çözüm üretmek ve bu kısır döngüye dur diyerek keten tarımını yeniden canlandırmak için bir araya gelerek çalışmaya başladı.
Ben aslında eğitimim boyunca keten lifini hep duydum, hep okudum, hiç görmemiştim. Zaten ülkemizde de keten bitkisi meğer yetişmiyormuş, görmememiz çok normalmiş. Doktor tezim esnasında doğal malzemeleri kullanarak kompozit ürün geliştirmek istedim. Doktor tezine başladığımda keten liflerini yurt dışından getirtiyordum. Ve bir yandan da düşünüyordum, hani Türkiye'de keten üretilmiyor olamaz. Çünkü biz yıllarca ketenin Türkiye'de üretildiğini öğrendik. Keten Türkiye'nin endemik bitkisi. Meğer ne yazık ki gerçekten bin dokuz yüz seksenlerden sonra çeşitli nedenlerden dolayı keten bitkisini unutmuşuz. Ekenler de unutmuş, tarihler de geçmiş, üzerine düzgünce bir arşiv çalışması yapılmamış. Sanki sanırsınız ülkemizde keten bitkisi hiç olmamış.
Yıllar geçti, ben doktora tezimi tamamladım. Keten liflerini kullanarak bir biyokompozit malzeme geliştirdim. Ardından bu malzemenin endüstriye uyarlanabilmesi için bir teknogirişim şirketi kurduk TÜBİTAK destekli olarak. Zeynep Derece bizim teknogirişim şirketimize iş geliştirme uzmanı olarak TÜBİTAK tarafından atandı. Gerçekten benim için bir dönüm noktasıdır. İşi nasıl daha iyiye götürebiliriz konuşurken lifleri Türkiye'den elde edemez miyiz sorusunun peşine düştük. Türkiye'de daha önce tarihsel olarak nerelerde ekilmiş bunları araştırdık. Mevcutta daha önce ekildiğini bildiğimiz yerlerde gittik, çiftçisiyle, yerlisiyle konuşmalar yaptık. Neden ekilmediğini anlamaya çalıştık. Ve gördük ki aslında ülkemiz için çok büyük bir kayıp ve birinin buraya el atması gerekiyor, cesaretlendirmesi gerekiyor diye düşündük. Ve bir anda aynı şeyi düşünen, aynı şeyi hisseden on on bir kadın olarak biz dedik ki keteni Türkiye'de tekrar canlandıralım.
Türkiye'nin ilk tarımsal araştırma geliştirme kooperatifi olan Döngü, o günden itibaren geçmişten gelen kadim bilgileri yeni teknolojilerle birleştirerek çiftçiye yeni olanaklar sunmak ve tarımı canlandırmak için çalışmaya başladı. İlk hedef, keten tarımını canlandırmak ve bu değerli bitkiyi ülkemize yeniden kazandırmaktı.
Ketenin Latince ismi çok kullanışlı demek. Yani keten tohumundan, yağından, sapına kadar, tekstile kadar, birçok gıdaya kadar birçok sektörde kullanımı olan bir bitki. Dolayısıyla biz çok doğru bir yönde ilerliyoruz, çok doğru bir iş yapıyoruz ve doğru zamanda bu işi yapıyoruz. Çok heyecan verici gelişmeler yaşıyoruz.
iki bin on dokuzda önce Karadeniz, sonra Ege bölgesinde olmak üzere iki proje başlatıldı. Buradaki pilot üretimlerin ardından Döngü Kooperatifi, keten tohumu ve keten yağından oluşan Ketenden Şeyler serisini üretmeye başladı. iki bin yirmi yılına gelindiğinde ise Döngü Kooperatifi, Küresel Çevre Fonu Küçük Destek Programı'ndan Türkiye orijinli liflik keten genotipleriyle keten tarımının tekrar canlandırılması isimli projeyle on sekiz aylık çalışma için hibe aldı ve Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü işbirliğiyle çalışmalara başlandı.
Kooperatifi kurduktan sonra ilk projemiz Ege Tarımsal Araştırma ile beraber bizim bölgemize uygun keten tohumunun tescili ile ilgili yaptığımız bir proje oldu. Çünkü keten en çok Karadeniz'de ekilmiş. Aslında Tire'nin geçmişinde de var ama Tire bölgesine uygun keten çalışılmamıştı. Özellikle bu konuda çalıştık üç yıldır Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü ile birlikte.
Keten çalışmalarını sektöre nasıl aktarabiliriz, çiftçinin gelirini nasıl arttırabiliriz gibi konularda Döngü Kooperatifi geldi, işbirliği yapabilir miyiz? Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü ile e, baktıktan sonra biz de e, ketenle ilgili iki bin dokuz iki bin on yıllarında başlayan bir ıslah çalışmamızın olduğunu, bu kapsamında sizlerle beraber çalışabilecek olduğumuzu belirttik ve Döngü Kooperatifi ile iki bin on yılında başlayan keten e, çeşitlerin Ulusal Gen Bankası'nda kazandırılması ve bu Ulusal Gen Bankası'ndaki keten materyallerimizden liflik düzeyde e, çeşit geliştirme çalışmalarımızı birlikte yürütmekteyiz.
Proje kapsamında ilk olarak Tire Kahrat Köyü'nde Tire Belediyesi işbirliğiyle belediyeye ait beş dönümlük arazide kışlık ekim yapıldı.
Tire'de bu sene ilk deneyimi yapıyoruz. E, keten bitkisi e, doğal yağmur suyuyla büyüyen bir bitki. O açıdan e, özellikle Tire Ovası'nda su sorununun olduğu bu bölgede e, tarımsal ürün olarak çok değerli. Ayrıca e, bitkinin yetişmesi için çok da fazla emek gerekmiyor. E, hafif basit bir çapa ve ot yolunması haricinde çok da fazla bir e, zahmeti yok. E, ayrıca da hiçbir gübre, pestisit, ilaç gibi kimyasal e, katkı maddeleri de kullanılmadan tamamen doğanın kendi döngüsüyle büyüyen e, çok güzel, çok kıymetli bir bitki.
İlk muhtarımızla toprak için örnekler aldık. Tarım İlçe Müdürlüğü analizini yaptı. Çift sürüm yaptık. Güz yağmurlarıyla şu anki büyüklüğüne ulaştı diyebiliriz. Bizi en çok mutlu eden de Kahrat Köyü'ndeki arkadaşlarımızın bizimle beraber aynı heyecanı duyup yardımcı olmaya çok hevesli olmaları.
Hoş geldiniz. Döngü Kooperatifi köyümüze keten bitkisini ekti. Çok memnunuz. Mosmor açtı, otunu yaptık, çapasını yaptık, Daha da iş olanağı sağla- sağlanırsa çok memnun oluruz. Bizim için, ileride çocuklarımız için.
Döngü Kooperatif'in bizim yöremize ekmiş olduğu keten tohumunu yetiştirdiği, yetiştirdiğiniz için sizi teşekkür ederiz. Sizin sayenizde biz bunu çapaladık, otlarını temizledik ve büyütmeye çalışıyoruz.
Biz burada e, ekibimizle, annem ve arkadaşlarıyla beraber bu tarlanın çapasını yaptık, işini yapıyoruz. E, tarlanın çok da bir işi yok aslında. Biz çapasını yaptık. Sulaması falan gerekmiyor. Herhangi bir ilaç gerekmiyor. E, Döngü Kooperatifi bu şekilde bir proje geliştirdi ve biz e, bu projede olmaktan mutluluk duyuyoruz. Ve bitkiyi de yaygınlaştırıldığı için aslında mutluyuz. Ee, köyümüzde hem iş olanağı annemler için özellikle, tamam ben okuyorum ama annemler tabii ki sigorta açısından, iş açısından farklı bir bitki. Hem köyümüz için hem iyi, hem annemler için iyi. E, sulama e, biliyorsunuz ki küresel ısınmayla birlikte sularımız azalıyor. E, sulamanın olmaması, sula, e, sulamadan bu şekilde büyümesi çok iyi e, bu dönem için. Herhangi bir gübre kullanılmıyor, e, bu şekilde çok iyi. Döngü Kooperatifine çok teşekkür ediyoruz.
Şu anda keten çiçekte. Ee, üzerinde küçük tohum tomurcukları, kapsülleri oluşmaya başladı ama henüz tamamlanmadı. Bu bizim hasat yaptığımız keten. Bu yeşil yapraklar dökülecek, çiçekler dökülecek ve geriye içi tohumla dolmuş kapsüller oluşacak. Bu kapsülleri hasat edip bu sapından ip yapacağız. Kapsüllerinden de yağ ve keten tohumu yapacağız. Bu iplikler nasıl oluyor? Önce böyle uzun bir elyaf oluyor. Bu keten elyafı yumuşacık, böyle epeyce saça benzeyen harika bir şey. Düşünebiliyor musunuz bu mor çiçeğin böyle bir elyaf haline geldiğini? Bir bitki ki her şey kullanılıyor. Sonra bu elyaflar istenirse bir kompozit malzemeye dönüşebiliyor. Bu kompozit malzeme, e, malzeme yani nerede isterseniz orada kullanabilirsiniz. E, otomotivde kullanılıyor, denizcilikte kullanılıyor. Bundan araba yapıyorlar, gemi yapıyorlar. E, çok fazla kullanımı var. Ayrıca böyle bir sepet de yapabilirsiniz keten liflerinden.
Döngü Kooperatifinin keten bitkisini burada yetiştirmesine destek verdiği için Tire Belediye Başkanı Salih Atakan Duran'a ve köyümüz muhtarı Süleyman Köseoğlu'na teşekkür ederiz.
Tire'deki ekimlerin ardından Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü'nün Menemen'deki arazilerinde de on yedi genotip ile yazlık ekim yapıldı. Haziran ayındaki hasadın ardından uyum potansiyeli en yüksek olan beş genotip belirlendi.
Bu proje kapsamında Döngü Kooperatifi bize geldiğinde e, kopuksuz otuz santimin yirmi yirmi beş santime kadar olan kısmın kendilerine yeteceğini söylemişlerdi. Şu an bizim öne çıkan adayımızda e, ciddi anlamda bir kopuksuz lif elde edebilme e, potansiyeli görülmekte. Bu noktada e, açıkçası tescil noktasında da ümitliyiz. İnşallah güzel sonuçlar olacak. Bir tane çeşidimiz Sarı seksen beş isminde Ankara Üniversitesi'nin tescil ettirmiş olduğu yağlık bir çeşidimiz vardı. O da şu an milli çeşit listesinden üretime alınmadığı için düştü. Bir tek onda sarı rengimiz vardı. Onun dışında e, bizim geliştirmiş olduğumuz, üstünde çalıştığımız adaylarımız da yine kahverenginin tonlarında. E, iki adayımız ciddi anlamda hem bitki boyu hem teknik sap uzunluğu, ilk dal yüksekliği, kapsül verimi, tane verimi ve e, lif verimi bakımından öne çıkan iki tane adayımız söz konusu. Bunlar da e, projenin bitimiyle birlikte üretim izni başvurularını gerçekleştireceğiz. İnşallah süreç tamamlandığında liflik çeşitlerimizin de e, tescilini tamamlamış olacağız.
Keten bitkisinin tohumunu yerli keten tohumu tescili için çalışıyoruz ve bunun için belli hukuki süreçlerden geçiyoruz. Ben de kooperatif kurucu ortaklarının bir hukukçusu olarak bu süreçleri takip etmek amacıyla e, bu işlemlere devam ediyorum. E, sürecimiz iki yıl. E, bu süreç içerisinde keten bitkisi e, bu ülkenin topraklarında ekilip biçiliyor ve en uygun olan seçilerek tescil süreci başlanıyor ve ondan sonra ülkemiz adına yerli Türk tohum, keten tohumu tescili yapılıyor.
Sonuna gelinen çalışmada çeşit adayımızın lif verimi bakımından yüksek olduğunu gördük. Bundan sonraki aşamada çeşit tescil ederek geliştirmiş olan çeşidin Tire bölgesinde Döngü Kooperatifinin destekleriyle onların himayelerinde bizim teknik desteğimizle birlikte çalışmalarımızı sürdürüp özellikle oradaki kadın çiftçilerimize yönelik hem gelirlerini arttırıcı hem de oradaki ekilmeyen küçük alanların değerlendirmesi konusunda çalışmalarımızı sürdürüp sonuna geldik. Bizimle işbirliği yapan Döngü Kooperatifinin yetkililerine teşekkür ediyor. Enstitüm adıma saygı ve selamlarımı sunuyorum.
iki bin yirmi bir yılının Ağustos ayında Tarım Bakanlığı Tohumluk Tescil ve Sertifikasyon Merkez Müdürlüğü'ne Ege bölgesine en uygun olan iki adet liflik keten genotipi için tescil başvurusu yapıldı. Böylelikle Cemre ve Efe isimleri verilen tohumlar için üretim izni alındı.
İki tane liflik keten çeşit adayımız var. Efe ve Cemre. Efe yanımda. E, isimleri neden böyle koyduk derseniz, bu süreçte ona ayırmam gereken zaman fazlasıyla çaldığım için e, Efe'yi oğluma bir hediye olarak düşündüm. Yine Cemre de aynı şekilde birlikte çalıştığımız Mehmet Bey'in kızının ismi. Kendi tempomuzdan bazen aileleri biraz e, ikinci plana attığımız durumlar oluyor. O yüzden biz çocuklarımıza geleceğe dair güzel bir anı, güzel bir hediye olmasını düşündüğümüz için böyle bir yol izledik. İnşallah tescil süreci tamamlandıktan sonra gerek lif açısından gerek tohum sektöründe Efe ve Cemre'nin çok daha güzel yerlerde, çok daha iyi e, haberlerle sizlere ulaşmasını ümit ediyoruz. Bu noktada hem Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü olarak hem de Döngü Kooperatifi'nin ilk günkü enerji ve e, gücüyle, moral motivasyonuyla çok güzel yerlere geldi. İnşallah daha sonrasında da bu çabalarla çok daha iyi noktalarda yine e, çeşitleri görebileceğimizi düşünüyoruz. Türkiye tarımına hayırlı olsun diyoruz.
Ülkesel olarak da gerçekten biz geleceğimizi bu tarımın üstüne inşa etmemiz gerekiyor. Ama geleceğini tarıma inşa edecek olan bir ülkenin çocuklarının tarımdan bu kadar uzak durmaları e, maalesef çok üzücü bir tablo. Eğitim kurumlarımızda birinci sınıftan itibaren tarımın seçmeli falan değil, zorunlu ders olarak okutulması bir elzemdir. Çünkü birisi üretmezse bu kendiliğinden çıkan bir ürün değil. Yani tarım çok teknik bir konudur. Ee, birilerinin onu, e, o tohumu kaç santim derinliğe, hangi dönem bırakacağını bilmesi gerekir. Nasıl besleyecek, nasıl büyütecek, nasıl bakacak, nasıl hasat edecek, bunların hepsini bilmesi gerekiyor. O yüzden bunları bilenleri yetiştirmemiz gerekiyor.
Atalık tohumların, yerli tohumların değerinin anlaşıldığı bu günlerde bizlerin de Döngü Kooperatifi olarak yerli keten tohumumuzu tescil ettirmemiz çok önemli, çok kıymetli. Bir başka önemi bu çalışmanın sadece Döngü Kooperatifi olarak değil, Döngü Kooperatifinin çiftçilerimizle, enstitülerimizle, farklı kurum ve kuruluşlarla bir araya gelerek bir nevi imece usulü birbirine destek olarak bu projede yer alması ve ortaya bu kadar değerli bir ürün çıkması çok önemli, çok değerli. Gerçekten gurur duyuyoruz bu projeyle.
Türkiye'de yıllarca ekilmiş, çocukluğumuz zamanlarında ekilmiş, işlenmiş keten bitkisini çok uzun yıllar sonra tekrar canlandırmak üzere bir araya geldiğimiz kooperatifimizde Bunu e, başarmış olmaktan dolayı çok mutluyuz. Üstüne üstlük hem sürdürülebilir tarım uygulamalarıyla bunu yaptık. E, yeniden Türk keten tohumunu tescil ederek, Türk keteni kullanarak çeşitli tekstil ürünleri yapıyoruz. E, şimdiden bir havlumuz, nevresimimiz, ev tekstil ürünlerimiz çıkmaya başladı. E, o nedenle bu kooperatifin bir parçası olduğum için çok mutluyum.
Önemli amaçlarımızdan bir tanesi keten bitkisinin yetiştirildiği alanda yarı mamul haline işlenebiliyor olması. Bu nedenle Ketenden Şeyler Atölyesi projesini başlattık. Bu proje bizim için çok önemli. Çünkü e, tarlada hasatını yaptıktan sonra keten bitkilerini e, bu atölyede e, tohumunu ayırabileceğiz, yağını elde edebileceğiz ve e, elyaf elde edilmek üzere lifinin ön hazırlıklarını yapabileceğiz. Böylece çiftçiden sadece yetiştirdiği tohumu alıp o bölgeden çıkmak yerine aynı zamanda orada e, yarı mamul elde edeceğiz ve böylece bir e, gelir kaynağı oluşturmuş olacağız e, çiftçiler için ve köy halkı için. E, Kahrat'ta bir ilkokulda e, bununla ilgili adımlarımızı attık. E, hali hazırda bizimle beraber çalışmak isteyen e, birçok e, kadın var. Bu bizi çok umutlandırıyor. E, ve o bölgede belki de üretimi geliştirerek e, tesisimizin kapasitesini de arttırarak Tire'yi belki de bir keten üretim merkezi haline getirebiliriz. E, öncelikli hedeflerimizden bir tanesi bu. Üretim yaptığımız bölgede e, bir sosyal kalkınma yaratmak bizim için çok önemli. Özellikle de kadın istihdamı yaratarak e, bu katkıyı sağlamak istiyoruz. E, ve böylece bu pilot çalışma tesisi belki de diğer bölgelerde, Türkiye'de yine keten üretmeye karar vermiş çiftçilerin yaşadıkları bölgelerde yeni atölyeler kurulmasına destek olabilir. Bilgimizi paylaşmak bizim için çok önemli.
Eylül ayında düzenlenen bilgilendirme etkinliğiyle tüm çalışmalar ve alınan başarılı sonuçlar Kahrat Köyü'ndeki çiftçilere aktarıldı. Ekim ayındaki Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nde ise kadının tarımdaki yeri ve önemini vurgulamak amacıyla köy halkı ile birlikte şenlik ve kermes düzenlendi. Bu şenlik sırasında öncü çiftçilerimizle keten tarımı yapılmak üzere yeni sözleşmeler imzalandı. Öncü çiftçilerimiz tarlalarında ketene yeniden hayat verirken, Döngü Kooperatifi ise hem keten ekimini kolaylaştırmak hem de köyün kalkınmasına katkı sağlamak amacıyla kapsamlı ve örnek bir keten atölyesi kurmak için kolları sıvadı.
İşletme açılması için terk edilmiş ilkokulumuzu tahsis etmek için uğraş veriyoruz. İnşallah veririz ve köyümüzde, mahallemizde bu tip ürünlerin işletmesini de burada yapıp ekonomimize katkı yapmayı düşünüyorum.
İnşallah devamı gelir. İnşallah fa- fabrika diyorlar. Ee, açarlar inşallah fabrikasını da. Valla bizim için çok güzel olur. Ee, İş alanımız açılır. Valla bilmiyorduk, tanıştık, iyi oldu <laughs> ketenden yani. Güzel, hoşumuza gitti. Fabrikası olursa çocuklarımıza, hadi biz neyse çocuklarımızın geleceği olur, iş imkanı olur. Yani tarlalarımız da geniş, buranın tarlası da geniş. Daha alan açılırsa daha iyi olur.
Döngü Kooperatifi'nin Ege Tarımsal Araştırma Enstitüsü ile yaptığı proje neticesinde iki adet liflik keten genotipi için tescil başvurusu yapıldı. Çiftçiler ketenle tanıştı. Kadın çiftçilere dönemsel sigortalı istihdam sağlandı. Ama hepsinden önemlisi, yıllardır birbirinden ayrı düşen Ege topraklarıyla keten yeniden buluştu. Hasret sona erdi.